Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, aralarında Erzurum'un da bulunduğu Edirne'den Kars'a kadar 21 ili kapsayan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesinin detaylarını açıkladı. Hattın geçeceği illerde 2015 yılından itibaren ciddi bir şantiye faaliyeti olacağını belirten Bakan Yıldız, proje kapsamında yaklaşık 5000 kişinin istihdam edileceğini söyledi.
Türkiye ve Azerbaycan.
Azerbaycan doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyacak olan ve dünyanın en önemli projeleri arasında gösterilen Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı geçeceği illeri adeta ihya edecek. Proje kapsamında önemli bir değişiklik olmazsa Ardahan, Kars, Erzurum, Erzincan, Bayburt, Gümüşhane, Giresun, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale, Ankara, Eskişehir, Bilecik, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illeri 2015 yılında şantiyeye dönüşecek. Dünya enerji piyasalarında ses getirecek bu projenin detaylarını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız açıkladı.
Öncelikle 6 PCM, daha sonra da 31 PCM, 31 milyar metreküp çıkacak olan bir kapasiteyi
TANAP'ın kamulaştırılmasının Bakanlar Kurulu'nda imzaya açıldığını anımsatan Yıldız, Türkiye'nin 2018 yılında büyümeyi karşılayacak doğalgaz tedariki açısından projenin önemli olduğuna işaret etti.
ve Türkiye'nin de geçecek TANAP boru hattından bunların geçeceği illerdeki istihdamı ve birçok inşaat alanını, iş alanını inşallah oluşturmuş olacağız. Ardahan'dan başlayan giren Kars, Erzurum, Erzincan, Bayburt, Gümüşhane, Giresun, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale, Ankara, Eskişehir, Bilecik, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illerinden geçecek. Projede önemli bir değişiklik olmazsa bu saydığım illerden TANAP doğalgaz boru hattı geçecek. Bu illerdeki istihdamı özellikle çok ciddi oranda destekleyecek bir işlemden bahsediyoruz. Toplamında yaklaşık 5000 kişinin çalışacağı bir alandan bahsediyoruz.
Projede doğalgaz akışının kademeli olarak artırılacağını belirten Yıldız, Türkiye'nin TANAP boru hattından 6 milyar metreküplük doğalgaz tedariki öngördüğünü dile getirdi. Yıldız ayrıca 45 milyar dolarlık yatırımın 4 yıl içinde tamamlanacağını söyledi.
Biz 45 milyar dolarlık bir yatırımdan ve bunun 4 yıl içerisinde bitirilmesinden bahsediyoruz. Bunun özellikle üretim alanları yaklaşık 30 milyar dolara yakın olacak. Yani Şahdeniz projesi, Şahdeniz 2'nin Şahdeniz'deki operasyonlarıyla, üretim operasyonlarıyla alakalı olacak. Toplamında İtalya'nın sonuna kadar gidecek bu boru hattı 45 milyar dolarlık bir rakamdan bahsediyoruz. Önemli bir proje, gerek Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasından gerekse Türkiye açısından önemli bir proje olacak. Bu saydığım illerin de inşallah önümüzdeki yıllarda 2015'ten itibaren de ciddi bir şantiye faaliyetini inşallah görmüş olacağız.